Herkese selam. Yeniden ve mükemmel bir videoda karşınızdayım. Bugün ne konuşacağız? Bugün Instagram hesabı konuşacağız ve ekstra bunu güzel kızlara nasıl bağlayacağız? Öncelikle diyelim ki hesabımız güzel. Böyle videoda mutlaka izleyin. Çünkü hesapla ilgili bir sağlam profil hakkında bir video yapmıştım. Mutlaka izleyin onu da. Hesabımız şu şekilde olacak. Diyelim ki arkadaşlarımızla buluştuk. Onlarla ilgili fotoğraf paylaşabilirsiniz. Gittiğiniz yerle ilgili bir şey paylaşabilirsiniz. Veya başka bir şey yapıyorsunuz, başka bir hobi yapıyorsunuz. Onu da koyun. Ve bu sayede kaliteyi arttırabilirsiniz. Ve daha sonra bu fotoğrafları ister normal olarak paylaşın, isterseniz tek bir uygulamadan editleyip Instagram'a koyabilirsiniz. Bu uygulamanın adı da Lightroom uygulaması. Benim en çok kullandığım uygulama genelde. Instagram'a eğer koyacaksanız güzel fotoğraflarınızı bence Lightroom üzerinden editleyerek ona koyarsınız. Hem kaliteniz artar hem de güzel ve iyi bir hale getirebilirsiniz fotoğraflarınızı. Bu sayede hem kaliteyi arttırıyor hem de ekstradan bir özgüven kazandırıyor. Bunu nasıl paylaşacağız kızlar diye sorarsanız şu şekilde: eğer profil güzel, hesapta ilgi çekiyorsa kız bakacak hesabına. Diyecek ki profil güzel, hesap zaten ilgi çekici ve kız ya profil fotoğrafının üzerinden bir şey yazabilir ya da sizin koyduğunuz o güzel kaliteli fotoğraflar üzerinden de bunu yorumlayıp size yazabilir tanışmak için. Bunları kullanarak hem tanışabilirsiniz hem de ilgi çekici bir hesap olup kaliteyi atlayabilirsiniz. Arkadaşlar videodan bu kadar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve hala yorum yapmadıysanız aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Hala abone olmayan bazı insanlar var. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde şu taraftan yapabilirsiniz. Dediğim gibi videonun içinde de söylediğim gibi uygulamanın linkini aşağıya bırakacağım. İndirmek isteyen varsa indirebilirler. Hoşçakalın ve bay bay.